Resmi olmayan sonuçlara göre 14 Mayıs seçimlerinde İzmir seçmeni tercihini Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Millet İttifakı adayı Kemal Kılıçdaroğlu lehine yaptı.
Türkiye'yi çekip çıkarmamız birlikte olacak.
Kılıçdaroğlu İzmir'de 28 ilçede seçimi önde götürürken Cumhur İttifakı'nın adayı Recep Tayyip Erdoğan, Kiraz ve Kemalpaşa ilçelerinde öne geçti.
İzmir.
Kemal Kılıçdaroğlu İzmir ilçelerinden Narlıdere'de %83 oy oranına ulaşırken aynı ilçede Erdoğan'ın oy oranı %14'te kaldı.
Dediler kaptanına Erdoğan.
Kılıçdaroğlu'nun %70'i aşan oy oranını yakaladığı diğer ilçeler Güzelbahçe, Balçova, Karşıyaka, Çeşme, Karaburun, Urla, Dikili. Recep Tayyip Erdoğan ise Kiraz'da %52, Kemalpaşa'da %48 oy oranıyla öne geçerken Kılıçdaroğlu'na Kemalpaşa'dan %45,5, Kiraz'dan %41 oranında oy çıktı. Kemalpaşa ayrıca Erdoğan ve Kılıçdaroğlu'nun oy oranlarının birbirine en yakın olduğu ilçe, Kiraz'da Kılıçdaroğlu'nun İzmir'de en az oy oranını yakaladığı ilçe oldu.
Birlikte sağlayacağız.
Öte yandan Ata İttifakı'nın adayı Sinan Oğan, İzmir'de birçok ilçede %5 oranının üzerinde oy aldı.